Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için çok lezzetli bir çorba tarifi hazırladım. Ezogelin çorbası yapacağız. Bizler çok seviyoruz. Sizlerin de denemesini istediğim için tarifimi paylaşmak istedim. Hem lokanta usulü yapacağız hem de evde yaptığımız için çok çok daha lezzetli olacak. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden nasıl yapmışım buyurun tarifimize geçelim. Çorbamız için 1 su bardağı kırmızı mercimek kullanacağım. İyice yıkayacağım sarı suyu çıkıncaya kadar. 2 yemek kaşığı dolusu bulgur, 2 yemek kaşığı dolusu da pirinç kullanacağım. Şimdi bakliyatlarımızı iyice yıkadıktan sonra çorbamızın yapımına başlayacağız. Tenceremizin içine 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağını alalım. Üzerine 1 yemek kaşığı kadar da tereyağı ekleyelim. Bir tane yemeklik doğranmış soğanı da ekledim. Şimdi soğanlar yumuşayıncaya kadar yağda iyice kavuralım. Soğan iyice kavruldu. Şimdi iyice yumuşayan soğanın üzerine 2 diş kadar rendelenmiş sarımsak ekliyorum. 1 tatlı kaşığı dolusu da un ekliyorum. Ezogelin çorbasına un çok yakışıyor. Kıvamını daha da özlü yapıyor. Miyaneli oluyor. Mutlaka eklemenizi öneririm. Şimdi unun kokusu çıkıncaya kadar kavuralım. Üzerine 1 yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı kadar da biber salçası ekliyorum. Şimdi salçaların da kokusu çıkıncaya kadar tekrar kavuralım. Çok kısa sürede hazırlanıyor. İnanın ki 40-45 dakikada çorbamız hazır. İnanılmaz derecede de lezzetli oluyor. Hele ki bu Ramazan günlerinde mutlaka yapmanızı öneririm. Yaptıktan sonra eminim çok seveceksiniz. Yapımı oldukça kolay, çok da lezzetli oluyor. Şimdi salça da iyice kavruldu. Üzerine yıkadığımız kırmızı mercimeği, pirinci, Bulgurunu da ekledikten sonra 1-2 dakika kavuralım. Bakliyatlar kavrulduğu zaman lezzeti çok daha artıyor. Bu tarifimde de bütün tariflerimde de malzeme listesini açıklama kısmına da bırakıyorum. Tam ölçüleriyle birlikte oradan da bakabilirsiniz. Şöyle 1-2 dakika boyunca bakliyatlarımızı kavuralım. Üzerine buzlukta kemik suyum vardı. Daha önceden kaynatmış olduğum, ondan ekledim. Tavuk suyu varsa tavuk suyu da ekleyebilirsiniz ya da hiç eklemeye de bilirsiniz. Üzerine de tekrar 10 su bardağı 200 mililitrelik bardak ölçüsüyle kaynar su ekliyorum. Şimdi tekrar karıştıralım. Çorbamız kaynayıncaya kadar kapağını örtmeyelim, taşmasın. Tarifimi buraya kadar izleyip gelenlerden benim yine küçük bir ricam var. Videomu beğendiyseniz küçük de olsa bir yorum, emoji ya da beğeni bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bana destek olmak isterseniz de kanalıma abone olursanız ayrıca çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çorbamız kaynamaya başladı. Şimdi şöyle bir karıştırdıktan sonra kapağını yarım şekilde kapatalım. Pişmesi için bırakalım. Çorbamız yaklaşık 15-20 dakikadır kaynıyor. Şöyle tekrar bir kontrol edelim. Bütün aşamalarını çektim sizler için de. Şöyle karıştırdım. Kıvamı bana birazcık koyu geldi. Çok az daha su ilavesi yapacağım. Şöyle bir karıştırdıktan sonra üzerine bir su bardağı kaynar su ekledim. Tarifimde toplamda 12 bardak kemik suyu ile birlikte su ekledim. Yaklaşık 5-6 kişiye de bu çorba rahatlıkla yeter.
Çorbamız 10 dakikadır tekrar kaynıyordu. Üzerine şimdi baharatlarını ekliyoruz en son olarak. 1 tatlı kaşığı nane, 1 tatlı kaşığı tuz, birer çay kaşığı da kırmızı biber ve karabiberini ekledim. Üzerine yarım limonun suyunu da ekleyip çorbamızı karıştıralım. Hemen hemen de çorbamız hazır olmak üzere. Görmüş olduğunuz gibi kıvamı çok güzel. Bütün bakliyatlar da tamamen açıldı. Mutlaka denemenizi, yapmanızı öneririm. Eminim yaptıktan sonra tadını, lezzetini çok seveceksiniz. Şöyle son olarak çorbamı karıştırıyorum. Altını kapatıp 10-15 dakika kadar dinlendirdikten sonra servis aşamasına geçeceğim. Görmüş olduğunuz gibi kıvamı çok güzel. Çorbam 15 dakikadır dinlendi. Şimdi kıvamı daha da ortaya çıktı. Çok lezzetli bir çorba olmuştu. Gerçekten mutlaka deneyin. Yaptıktan sonra da yorumlarınızı bekliyorum. Eminim tadını, lezzetini çok seveceksiniz. Yapan, yiyen herkese şimdiden afiyet olsun. Şöyle kaseme de alıp son halini yakından da göstermek istiyorum tekrar. Sizler buraları izlerken ben de bir tarifimin daha sonuna geliyorum. Yeni tariflerde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.